Eskiden tabii bakımsız bir yerdi. Şimdi çok mükemmel oldu.
35 yıldan beri burası toprak sahaydı ve millet camını çerçevesini açamıyordu.
Ailelerin çocuklarıyla güvenle vakit geçirebileceği, gençlerin spor yapabileceği bir alanda İstanbullulara kazandırıldı. Esatpaşa Spor Parkı'nın yapımı tamamlandı.
Burada 12.500 metrekarelik bir alan vardı. Kullanılmıyordu. Toprak bir saha vardı. O şekilde kullanılıyordu. Bizim için her metrekare çok değerli. En ufak bulduğumuz alanı yeşil alana çevirmeye çalışıyoruz. 12.500 metrekare bu bölge için önemli bir yeşil alan yaratıyor.
Biz yıllardır spor kulübü olarak buranın yapımı için çok emek harcadık. Esatpaşa halkı böyle bir yeri uzun yıllardır bekliyordu. Sporcularımız ve camiamıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Şu anda burada İstanbul'da Bal Ligi'nin oynayabileceği, yani bölgesel amatör ligdeki maçların yapılabileceği standartta bir futbol sahamız oluştu. O futbol sahasına ek olarak da çevre halkın rahatlıkla kullanacağı ciddi bir yeşil alan oluşturmuş olduk. Aynı zamanda çocuk oyun alanı, fitness grupları ve 400 metre uzunluğunda bir yürüyüş yolumuz bulunuyor.
Bir de yani güzel yapıldı, özenerek, hiçbir şey eksik bırakılmayarak yapıldı. Yapıldıktan sonra da takip ediliyor.
16 milyon için çalışıyoruz.